Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda daha sizlerle birlikteyim. Bugün Jungle'da Master Yi oynayacağım. Umarım güzel bir video olur. Bir iki günden beri video atamıyordum arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz rahatsızdım, hastaydım. Ama toparladım kendime ve artık bol bol videolar size çekeceğim. Bunun sözünü veriyorum. Karşı ormanda bir isim var. Umarım güzel bir video olur. Like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin yaptığınız yorumlar ve like'lar beni öne çıkaranlara çıkartacak ve yeni insanların keşfetmesini sağlayacak. Master Yi'de ilk başta Q açıyorum. Şuraya da aslında totem atsalar güzel olurdu ya. Master Yi ile arkadaşlar free kill toplamaya çalışacağım. Free topla topla güçleneceğiz. Şöyle kırmızıdan başlayalım. Şöyle W açıyorum. W'su meditasyon can veriyor bizlere arkadaşlar. Şöyle vuralım. Çarpımı da atıyorum. Aslında 3 olup kataya gidebilirim ha. Çok güzel, nice. 10 numara oldu. Şurada hemen meditasyonumuzu yapalım. Oradan hemen buraya gideceğim. Şöyle atlayalım, ona vuralım. Şuraya bir totemimizi atalım biz. Ne olur ne olmaz diye. Kill'le başladık. Güzel oldu ya. Böyle böyle free kill'leri topluyor topluyor arkadaşlar. Çok fazla güçleneceğiz. Şöyle çarpımızı atalım. Hemen sıkıntıda koşuyorum. Q fulllemek istiyorum ben. Şöyle seriden hemen keselim bunu da. E açalım hatta, daha güzel keseriz hemen. Çarpımı atmayacağım buna. Şöyle kurbağayı da keselim. Ultimizi de açtık. Güzel oldu bu.
Saldırı hızı çıkıyoruz arkadaşlar Master Yi'ye. Saldırı hızları bizi zaten güçlü ve hasarlarımızı sağlayacak. Hasar olarak sadece ebedi çıkacağım. Onun dışındaki hepsi saldırı hızı olarak bu ultilerimizi bu şekilde yapacağız.
Geliyorum.
Bu maçta bakalım penta atabileceğiz mi? Master Yi penta atmayı seven bir karakter. Şöyle meditasyonumuzu yapalım hemen.
Orta kule saldırı altında.
Şu kata Lee Sin de orada aslında. Lee Sin'e gitsem de olur ya. Aynen.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Şöyle keselim. Nice. 10 numara oldu. Böyle böyle alacağız arkadaşlar bütün killleri ya.
Orta kule saldırı altında.
Şöyle bakalım biz hasarımızı çıkalım hemen oradan. Şu kataya gitmek istiyorum ya ben. Kataya gideyim. Onu belki orada keseriz. Base mi atmış? Base atmış. Tamam, biz de atalım base'imizi. Item çıkalım hemen.
Üst kule saldırı altında.
İlk olarak mahvolmuş çıkacağım. Aynen mahvolmuşu da bitirmişiz. 10 numara oldu. Hemen buradan red'imize gidelim. 2'ye 0'la başladık. Güzel oldu. Yasuo'ya da gitmek istiyorum ya aslında.
Rakip katledildi.
Güzel oldu. Yasuo kesti zaten onu.
Geliyorum. Ejder ortaya çıktı.
Güzel. Acaba Kata'ya gitsek keser miyiz ya onu?
Orta kule saldırı altında.
Kata da bota gidiyor.
Rakip katledildi.
Ben de koşuyorum ya oraya. Orada belki toplarız bir şeyler.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Saldırı altında.
Güzel. Bunu da keser miyiz? Ah be. Q gelse de kesecektim de neyse. Problem yok. Kesseydim ama çok güzel olacaktı ya. Takım skorlarında 8'e 7 gerideyiz. Ama problem yok. Taşımak istiyorum ya maçı. Şurada hemen seriden Blue'ya koşacağım.
Takımından biri katledildi.
Orada gelseydi Q Kat'ı çok attı kesecektim de. Olmadı maalesef.
Geri çekil.
Bizim bot şaşırdı yine ya.
Geri çekil.
Bot şaşırdı.
Şu katadan intikam almam lazım benim ya.
Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında. İlk kule yerle bir geri çekildi.
Şu katalı keselim de kataya gideceğim zaten.
Geri çekil. Geliyorum. Geri çekil. Rakip katledildi. Vadinin alameti ortaya çıktı. Rakip durdurulamıyor. Rakip aman vermiyor.
Kesemedik ya.
Katledildi. Buraya kadar.
Neyse problem yok ya. İntikamımızı alacağız biz. Kaça kaç oynuyormuş ki o? 6-2. Bayağı da iyiymiş aslında. Çok özgüvenle girdik ona da. Neyse neyse problem yok ya. Ejder'e gidelim de.
Geliyorum. Ejder'e saldır.
Lee Sin Ejder de. Geldim abi, geldim geldim geldim. Kestik. Çok güzel be. Çok güzel oldu.
Ejderi çağır.
Ejder'i de aldık orada, harika oldu. Lux arkada aslında. Lux'a oynasak mı? Kata da burada.
Katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Çok güzel be.
Bir rakibi
Onu da kestik. Harika oldu. Çok güzel oldu. Hemen buradan lane'i ittiriyorum seriden.
geri çekil.
Tamam. Base'imizi atalım. İlk başta hayalet dansı çıkacağım. Ama statik bitmiş ya. Statiği alalım o zaman. Hazır bitmişken. Şöyle alalım. Şurada hemen hayalet dansçıyı sipariş edelim. Red'e koşalım hemen.
Sana yolu göstereceğim.
O orada free kill var. Hemen benim almam lazım onu.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Geliyorum. Geri çekil. Geri çekil.
Tamam güzel, onu çıkardık orada. Lee Sin atlasın. Atlasın Lee Sin. O kata da burada. Çıktım ben. Çıktım ben. Çıktım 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 çıktım. Güzel.
Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Şurada meditasyonumuzu yapalım hemen.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Acaba Lee Sin'i keser miyiz ya orada?
Katletti. Buraya kadar.
Çıktı. Neyse sıkıntı yok. Şurada farmımızı yapalım biz hemen.
Takımın geri çekildi.
Çık abi şuradan. Darius'a girsek mi ya? Geldim Darius'a.
Rakip katledildi.
Ah be, bana kalsa güzel olacaktı.
Rakip katledildi.
Kata da geliyor ya bize. Gel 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 gel.
Takımından biri katledildi.
Öldüm. Olan iyisin. Olan iyisin. Neyse neyse problem yok ya. Bunlar ne yapıyor burada? Üçü bir tane kill kovalıyor. O da güzel. Farklı bir fantezi o da. Kata ölecek büyük ihtimalle.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Karşı takımda Kata iyi, Kayısı iyi. Ama onları teklerim diye düşünüyorum ya, bilmiyorum. 1000 gold kalmış. Kes bari onu. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Kata da geliyor onlara ya. Kata geliyor size.
Tehlike. Alt kule saldırı seriye bağladı.
Kata da free'cide. Neyse neyse problem yok ya. Şuradan hemen alacağım. Blue'yu da.
Rakibin kulesi yerle bir.
Tamam. Hoppala. Şuradan hemen kaçmam lazım benim.
Üst kule saldırı yıkıldı.
İyi vurdum, iyi vurdum. Ah be, dönmedi, Q dönmedi. Saçma. Aslında oraya güzel topladık da olmadı ya. Ejder de çıktı. Ejder'i de almak lazım. Yasuo da kule ittiriyor burada da. Hayaleti de bitirdik. Güzel oldu. Ebedi'ye çıkacağım ayakkabıdan sonra hemen.
Geliyorum ya ben de oraya, keseriz.
Takımından biri katledildi.
Ah be. Keserdim ya. Vallahi keserdim. Neyse.
Kule saldırı altında.
Burada da farm yok. Ejder'e girelim o zaman. Ben Ejder'i keseyim.
Kule yıkıldı.
Şu Ejder'i de alırsak buradan çok güzel olacak. O Ejder'i çalarsan ama ben seni cezalandırırım dedim. O da bizi cezalandırdı. Sıkıntı yok. Şurada hemen ebediye de çıktım mı? Onları yok edeceğim. Kata çok sıkıntı karşı takımda ya. 16'ya 4 oynuyor. Aslında beni bekleyerek TF yapsak ben hepsini eriterim de çok kolay bir şekilde. Yasuo'muz kaça kaç oynuyor? Yasuo da 3'e 4. Darius 0'a 5. Darius fit diyor zaten karşıda da. Neyse problem yok ya. Ejder'e verdik. O arada kestik. Bakalım ben. Hemen şuradan farmımızı alalım. Çok güzel. Yani bu katıyı böyle keseceğiz. Başka yapacak bir şey yok ya ona. Güzel. Güzel güzel nice. Bu kadar basit işte ya. Blue'su var mı acaba? Blue'suna bakacağım hemen. Yok. O zaman şuradan sıkıntılı keselim hemen seri bir şekilde. O da yok. O zaman bizim neyde mi koşalım? Şuradan farmı da ittirelim hemen bir yandan. Tamam. Şöyle seri bir şekilde o güzel. Ebedi de bitti.
Şöyle base'imizi atalım. Ebedi'yi alayım hemen. Takımla birlikte girersek rahat kazanırız savaşları. Şuradan savunmadan koruyucu melek hemen.
Gerçek bir hoca.
Ön siparişimizi aldık, koruyucu meleğimizi. Şimdi vurabildiğimiz kadar vuracağız.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Katledildi.
Güzel. Ah be. O katayı işte tutsak. Abi vursanıza bu katayı. Kimse vurmuyor ki ya buna. Penta attı. Katayı niye vurmuyorlar? Onu anlamadım ki ya. Bu katayı neden vurmuyorlar yani? Neden?
Orta kule saldırı altında.
<clears throat> Benim seriden doğmam lazım ya. Katayı yok ettim mi alırız büyük ihtimalle de. Tamam doğdum ben, hemen gidiyorum oraya. İkisini birden keserim ya büyük ihtimalle.
Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı. Kadim ejderha ortaya çıktı. Bir rakibi katletti. Kadim ejderhaya saldırı.
Kademi de almak lazım ha. Şurada ben hemen meditasyon yapayım, kataya gireceğim.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Hoppala, bunlar nereden çıktı? Hayda.
Rakip katledildi.
Güzel. Güzel güzel. Hemen şuradan meditasyonu yapalım. Şu katayı öldürmem lazım benim ya. Kataya çok tilt oldum. Çok güzel. Aslında 4 kişi ya. Gel kadime gel. Gel hemen kadime.
Ejderhaya saldır. Kadim ejderhaya saldır.
Tamam çok güzel. Kadimi de kestik. Harika oldu. Hemen şurada base'imizi atalım. Koruyucu melek bitmiş. Koruyucuyu da aldım mı baron yapma ihtimalimiz vardı. Bu sona ne yapıyor ya?
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Var ya böyle modeller çok var vallahi ya. Tilt etmekten başka hiçbir şey değil yani.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Şuradan da farmı ittirelim hemen. Oraya geleceğim ben de. İnşallah ölmezler ya. Aferin Kata.
Sana yolu göstereceğim.
Takımından biri katledildi. Katledildi. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Üst kule saldırı altında. Aman vermiyorsun.
Bunu da yok ettik. Buradan mid'e yardıralım hemen. Tamam çık geri, çık geri, çık geri.
Sana yolu göstereceğim.
Şurada hemen bir baron yaparsak çok güzel olacak. Tamam Lee Sin burada gelsin ya, ben indiririm onu. Ultim de gelecek.
Kolla kendini.
Bir çarpım sıkıntılı. O da geldi. Tamam bunu da kestik. Çok güzel oldu. Harika oldu.
Yerle bir oldu. Durdurulamıyorsun.
Harika oldu, harika. Şurada Darius'a gireyim mi? Girmeyeyim ya da direkt şuradan farmı temizleyelim hemen.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Kata buraya girerse hepimizi yok edebilir ya. Tamam geri çekelim biraz ya. Şu kuleyi alırsak.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Tamam GG. Bitti galiba ya, aynen. Aslında bu Lee Sin'e de oynarım burada. O da öldü zaten, GG. Güzel oyundu arkadaşlar. Master Yi'yi size gösterebilsem ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı gerçekten ciddiye alıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.